Yaptığımız cihazlara da altı ay garanti veriyoruz.
Fiyat performans konusunda
Bu sefer işin içinden çıkılmayacak durumlara da gelinebiliyor bazen.
burada en önemli kısım zaten
İsmim Cem. Çocuk yaştan beri bu işle uğraşıyorum.
İsmim Cenk, iki bin sekizden beri bu işle uğraşıyorum.
iPhone telefonlarda hafıza arttırmak mümkün mü?
Evet, biz bu işlemi profesyonelce yapıyoruz. Yaptığımız cihazlara da altı ay garanti veriyoruz. Örneğin bugün iPhone yedi otuz iki gigabayt bir telefonunuzu iki yüz elli altı gigabayt yapıp sağlıklı kullanan birçok müşterimiz var.
E, maliyetli bir işlem mi?
Yani maliyetli bir işlem, gigabaytına göre değişiyor tabii ki. Ee, altmış dört gigabayt yapmıyoruz yedi grubunu, örnek verelim. Yani bunu bizden özellikle fiyat isteyebilirler kullanıcılarımız. Yani şu anki dolar kurunu baz alırsak örneğin bir yedi Plus'ın iki yüz elli altı gigabayt yükseltme maliyeti son kullanıcı olarak sekiz yüz T L gibi düşünebilirsiniz yani.
Telefonumuzu tamir ettirirken bize çıkartılan fazla maliyetlerden nasıl korunabiliriz?
Yani yine burada aynı az önceki cevapla örtüşecek. Daha önceki servis almış kullanıcıların yorumlarına bakarak fiyat bilgisi vermiş mi bu kullanıcı yorumunda? İşte çevre, örnek yetkili servise göre kıyaslanmış mı? Yani buradan pay biçilebilir. Senin de ekleyeceğin bir şey var mı?
Ee, yani arkadaşım zaten söyledi gerekli olanı da fiyat performans konusunda, yani te-, teknik servis için fiyat performans konusunda biraz müşterilerimiz, e, fiyattan kaçmaması gerekiyor aslında.
Aynen, fiyattan kaçıyorlar.
Fiyattan kaçtıklarında iş daha çıkılmaz hale gelebilecek noktalara gelebiliyor.
Yani
Ondan sonra daha yüksek maliyetlerde bu sefer çıkıyor.
geri dönüş olmayan problemler bile çıkabiliyor. Yani beşlik bir işi iki buçukluk fiyat veren birine götürüyor. Olmadığı zaman tekrar tamam beşe yap olduğu zaman bu sefer işin içinden çıkılmayacak durumlara da gelinebiliyor bazen.
İyi bir servis nasıl seçilir?
Yani iyi bir servis yine yakın çevreden daha önce tecrübe edilmiş, oradan bulamıyorsak internet ortamında yorumları kontrol edilerek seçilebilir.
Burada en önemli kısım zaten, e, internet ortamındaki yorumlar. Yorumlar bize çok, e, yani yoluna sokuyor işi aslında. Yani internette baktığımız yorumlar bize çok doğru sonuca ulaşmamıza neden olabilir.
Yani denenmiş birkaç servis sizin için doğru sonuca götürür. Örnek ver, telefonunuzda sıvı teması var. Suya düşürdünüz. İçindeki verileriniz önemli aslında. Telefonda burada telefonun çok önemli değil. İçindeki veriler önemli. Bunu kurtarmak istiyorsunuz. Yani bilinçsiz müdahale edilecek yerlere direkt ilk gördüğünüz servise vermektense bu işi daha önce tecrübe etmiş, iki üç yorum bu şekilde almış bir yere vermek tabii ki daha mantıklı sizin için.